Anamın yanına oturdum bir gün anamın. Arabada yanımda oturuyor anam. Arabada oturdum, baktım anam bir şey okuyor. Ne okuyor dedim bu acaba? Şöyle bir kulak kabarttım. Baktım bir hadis-i şerif var, anam onu okuyor. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr, onu okuyor. Ama yanlış okuyor. Dedim ki ana, ana sen ne okuyorsun dedim, ne? Anamın tepkisi şu. Sen anlamazsın dedi. Ya dedim niye ben anlamayayım dedim ya. Ben bir anlarsam bunu anlarım. Bunu anlamıyorsam zaten bir şeyden anlamam ben dedim. Ama dedim ana Allah iyi ki duanı kabul etmiyor senin dedim. Niye dedi? Bak dedim ana sen diyorsun ki Rabbi yessir, ey Rabbim kolaylaştır. Ve la tuassir, zorlaştırma diyecek yerde diyor ki ve la tüyessir, kolaylaştırma. Ve la tüyessir diyor, kolaylaştırma. Rabbi temmim bil hayr, sonunu hayırla tamamla ya Rabbi diyecek yerde diyor ki ve la temmim bil hayr, sonunu hayırla tamamlama. Dedim ana iyi ki duanı kabul etmiyor Allahu Teala. Sinirlendi, dedi ki çok fazla konuşma dedi. Allah benim ne demek istediğimi anlayın dedi. Ben dedim Allah ne demek istediğini anlayın, sen anlamayısın dedim ben. Korkma Allah Türkçe anlar, Türkçe yap duayı dedim. Cevap, ama baban Arapça yapayım. Babam Arapça biliyorsa bilmiyorsun dedim. Anamı Türkçe duaya ikna edemedim ama Arapçasını doğru okuyor. Biri de gelmiş hocaya demiş ki müftüye, müftü efendi bana kimsenin bilmediği bir dua öğret. Müftü de demiş Allah kimsenin bilmediği duayı ben de bilmem. Nasıl öğreteceğim bunu sana? Yok dedi yani bir de ikimiz bilelim dedi. Demiş ki nasıl istersin, Türkçe mi Arapça? Türkçe olmaz, herkes anlar onu dedi ya. Arapça olacak dedi. Arapça mı istiyorsun? Öğretmiş ona bir dua. Kısa. O duayı biliyor, bir müftü biliyor, bir de ben biliyorum havasını atarak gittiği yerde duayı sessiz sesli okuyor. Nasıl olsa kimse anlamıyor, o da hava basıyor. Bir gün okuduğu yerde bir tanesi işi bilen biri. Demiş ona ki arkadaş sen ne diyorsun farkında mısın? Sen anlamazsın dedi ya, bunu bir müftü biliyor bir de ben. Başka kimse bilmiyor bunu dedi. Tamam ama dedi yani pek iyi bir şey öğretmedi sana. Ne dedi? Dedi ki Allahümme ec'alni dübben kebiren fi cebelin azim. Şimdi dua büyük. Allahümme ic'alni kebir kebiyel azim, böyle kelimeler büyük. Ama anlamışı Ya Rabbi beni büyük bir dağda büyük bir ayı yap.
Dübben kelimesi ayıdır. Hışımla müftünün yanına gitti. Ne biçim dua öğrettin bana dedi. İkimiz ancak bunu biliriz dedi. Al yaptı. Kimsenin bilmeyeceği dua istiyorsun benden. Duanın en makbulü anlaşılarak yapılandır. Ne anlamadan Allah'a gazel okuyup duruyorsun ya? Dua hanlarımız var. Çok güzel dua yapıyor. Allah Allah. Ne yapıyor? Kafiyeyi tutturuyor. Peki Peygamberimiz ne dedi biliyor musun bu kafiye ile alakalı? İyyâküm ve sec'a fid-duâi. Hasbu ahadüküm en yekûl. Allahümme inni es'elukel cennet ve mâ karrabe ileyhâ min kavlin ve amel ve a'ûzu bike minen nâr ve mâ karrabe ileyhâ min kavlin ve amel. Sakın ha duada kafiyeli sözler söylemeyin. Duada kafiyeli sözler söylemekten kaçının. Sizden birine dua olarak şu yetsin. Ya Rabbi senden cennetini ve cennetine beni yaklaştıracak söz ve davranışları istiyorum, ihsan eyle. Ya Rabbi cehenneminden ve cehennemine götürecek söz ve davranışlardan sana sığınıyorum ya Rabbi. Bu dua neyi ıskalıyor? Bunu yapmayın. Yok. Adam bir dakikada bir okuyor bir Fatiha, on beş dakikada duasını bitiremiyor bir türlü. Lan ne okudun da bu kadar dağıtıp duruyorsun ya? Anladığınız duayı yapın. Benim yaptığım duada dedim ki sayiniz meşgul olsun. Yani bütün çalışmalarınız şükran karşılığı olsun. Yani Allah sizi boş işlerle uğraştırmasın. Zembiniz mağfur olsun. Yapacağınız, yaptığınız hatalar bağışlanmış olsun ve ticaretinizle tebur olsun. Ticaret anlamında sevap ve ibadetiniz zarar ve ziyan inşallah. Allah'a emanet olun.